Hepinize arkadaşlar, bugün arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte He Hello Neighbor diyorum arkadaşlar. Dark Riddle'ın serisine devam ediyoruz. Arkadaşlar, dediğim gibi akşam Elif'le birlikte videomuz gelecek. Bugün arkadaşlar Dark Riddle'ı yapmaya devam ediyoruz. En son arkadaşlar bu çip yerine kalmıştık. Kediye çip yapacaktık. Şunu yapmıştık. Jeneratörü açmıştık. Şimdi arkadaşlar ben Ha, merhaba. Şurada arkadaşlar Dark Riddle'ın şeyi vardı. Onu bize almamıştık ama ona gerek yok. Ben bir hemen çipi arayıp geliyorum. Arkadaşlar aramadım direkt. Bundan baktım. Çip Agatha'nın bölgesinde bir yerde bulunuyor. Agatha bu değil mi? Evet, Bayan Agatha. Ee, buralarda bir yerde bulunuyormuş. Arkadaşlar çip. Hmm. Gazete o arkadaşlar, o değil. Şurada falan mı? Arkadaşlar dediğim gibi bakın ben eskiden oynamıştım. Ama hatırlamıyorum çünkü eskidendi. Adı üstünde eskidendi. Şimdi Agatha'nın bölgesinde ama nerede? Ben şuradan aldık diye hatırlıyorum eskiden. Bir dakika. Buraya giriliyor. Burada olabilir mi? Arkadaşlar. Ama bu Agatha'nın bölgesinde dediği için bu duvarın galiba nerede olabilir ya? Ben bu sefer de okla bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yeşil oku takip edeceğiz. Neredeymiş? Aa, evin içinde. He, aklıma gelmişti biraz ama evin içinde burada. Ama arkadaşlar aklıma gelmişti gerçekten. Evin içine girmek aklıma gelmişti. Ben eskiden şuralarda bir yerde bulmuştum diye hatırlıyorum. Sanki böyle değildi. De neyse. Şimdi arkadaşlar büyük yer geliyor, görürsünüz. Ben işte arkadaşlar şimdi ne olacağını bir görün de. Ben orada kaldım. Çok garip şeyler oluyor bundan sonra. Takın. Tak. İşte ben burada kaldım. Bu çok zor.
Görürsünüz. Bir dakika, ben buna vurmaya çalışmıştım öbür videoda. Vurunca ne oluyor? Neyse. Arkadaşlar bu kedileri vuruyoruz. Şöyle ben bunu da var ya arkadaşlar. Yarım saat uğraşmıştım. Kediler de bize vuruyor bakın. Her yerde var arkadaşlar. Bakın oradan buraya, buradan oraya, bana her yere atıyorlar. Tamamdır. Sen de gel. Sen de gel. Tamamdır. Sana da biraz vuralım. Sana da biraz vuralım. Sen de al. Sen de al. Ee, sen de al. Çatıda bir tane var. İki tane var. Biri şurada, biri orada. Sekiz kaldı arkadaşlar, bakın canım. Ee, sen gel. Sen gel. Ee, sen gel. Sen gel. Aha! Arkadaşlar ilk defa yaptım. Burada kalmıştım. Arkadaşlar yemin ederim burada kalmıştım. <gasps> Arkadaşlar bu, bu da geldi. Bedavadan bu da geldi. Uygula dedim. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Ver. E bu kadar mıydı Agatha? Herhalde. Arkadaşlar galiba Agatha'nın görevi bu kadardı. Herhalde. Arkadaşlar galiba Agatha'nın bölümü bu kadardı. Ben orayı geçememiştim. Ve geçemem diye de düşünüyordum.
Bitmiş. Şurada bir yer var. He, şimdi de tamam arkadaşlar. Agatha bitti. Değil mi? Ben öyle anladım. Şuna bir atacağım. Hadi A. Bir de bir A. Dark Riddle'a o uygulanmamış. Dark Riddle'a o kedi şeyi uygulanacaktı. Anlayamadım. Anlayamadım. Tamam, bir yakalasın. Donsun. Gerek. Şimdi arkadaşlar Agatha'nın bölümü bitti mi? Derim. Robot kedi. Durun durun. Zaten kaybolmuş. Kaybolmuşunun gizemi. Arayış iki. Robot kedilerin ısıt, ısıtılması durdurun. Isıtılı istilası herhalde. Oyuncunun şehri komşu robot kedilerin istilasına karşı savunması gerekiyor. Agatha'nın tasar, tasarımlarını kullanın. Bitti. Agatha bitti arkadaşlar. Bakın kedi bana bakıyor oradan. Ha, kuyruk da uzatıyor. Agatha ne, bitti mi görevler şimdi? Herhalde arkadaşlar. Ben bitirememiştim. Ama arkadaşlar Dark Riddle büyük bir, en son gördüğünüz gibi, gördünüz değil mi orayı? Kumandayla bir şey yaptı. Kocaman bir kedi yaptı. Baştan mı burada? Ha, evet baştan. Tamam. Menüye dön. Arkadaşlar menüde Dark Riddle'ı arkadaşlar ben değiştirdim şimdi Dark Riddle'ın üstünü. Herhalde yeni evler de geldi. Arkadaşlar herhalde yeni evler de geldi. Ben demin baktım, herhalde Mary ile tanışın. Ben ilk bir Dark Riddle'ı görmek istiyorum. Uy arkadaşlar bakın bakın bir beni kovalasın. Bakın. Bakın gördünüz mü? Korkunç. Biraz. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar ayağıyla bir şey oldu.
Bir benim kovalasın, öyle bitireyim videoyu. Keşke öyle bir şey demeseydim. Yo diye de bilirmişim, tamam. Arkadaşlar bitti. Şu an bizim ninemizin görevi bitti arkadaşlar. Başka bir sürü görev var tabi. Bismillah. Siz nereden çıktınız? Bunlara yakalanınca ne oluyor? Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar da. Yarın yeniden sizlerleyiz. Ve bay bay. Bu arada bir de onlara yakalanalım. Öyle videoyu bitirelim. Çünkü ben de merak ettim. Siz de merak ediyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar, kedilerle ilginiz varsa söyleyebilirsiniz. Şimdi bir de şunlara yakalanayım. Ha, buymuş. Tamam arkadaşlar. O da Dark Riddle gibi bizi yakalıyormuş. Bugünlük bu kadar da yarın yeniden sizlerleyiz. Bay bay. Ninemizin de görevini bitirmiş olduk böylece.